Do you think you're better off alone?
Selam film ve dizi severler. Yepyeni bir analiz videosuyla daha sizlerle karşınızdayız. Bugünkü analizimizi bir dizi mi desek, bir film mi desek bilemedim. Ya film desek film değil, dizi desek dizi değil. Evet, bir tiyatro skeçlemelerin sahneye, televizyona yansıması diyebiliriz. Bir skeç gösterisi diyelim arkadaşlar. Biz buna bir gösteri olarak bakalım. Bu gösteri Çok Güzel Hareketler Bunlar birdi. Çok Güzel Hareketler Bunlar bir bitti. Şu anda Çok Güzel Hareketler 2 olarak devam etmekte ama Çok Güzel Hareketler 2, Çok Güzel Hareketler 1 kadar sevilmedi, beğenilmedi. Burada olay 105 dakika süre içerisinde kısa kısa skeçlerin gösterildiği ve her skeç bittiğinde Yılmaz Erdoğan'ın oyuncuları ve skeci puanladığı, oyuncular ve skeçleri hakkında yorum yaptığı ve izleyicilere de skeçi beğenip beğenmedikleri sorduğu bir tiyatro gösteriydi. Tiyatro Yılmaz Erdoğan'ın kendi sahibi olduğu BKM Mutfak'ta yayınlanıyordu. Kanal D'de yayınlandı bu skeçler. 105 dakikalık skeçler Kanal D'de yayınlandı. 3 sene boyunca sürdü. 2008 ile 2011 yılları arasında devam etmişti. Çok güzel oyuncuların oynadığı çok güzel skeçler vardı. Evet, burada bu skeçler bittikten sonra Büşra Pekin ve Pelin Öztekin çok dikkat çekti. Büşra Pekin ve Pelin Öztekin zayıflıklarıyla dikkat çekmişti. Ve birçok kişi de nasıl zayıfladıklarını merak etmişlerdi. Zaten verdikleri skeçlerde, verdikleri röportajlarda da bunları söylemişti. O skeçleri oynarken şişman halleriyle şu anki zayıf hallerine baktıklarımızda da çok değişmiş olduklarını gördük. Burada mesela Oğuzhan Koç sesini de skeçlerde ön plana çıkarıyordu. Zaten sesiyle ön plana gelen bir kişiydi. Çok güzel sesi olan, sesiyle de tanınmış bir kişiydi Oğuzhan Koç ve sesini ön plana çıkarttı. Burada 22 kişilik bir oyuncu kadrosu vardı. Bu 22 kişilik oyuncu kadrosu kendini Yılmaz Erdoğan'a yaptıkları skeçleri ve oynadıkları oyunu Ve oyunculuklarını Yılmaz Erdoğan'a kanıtlamaya çalışıyorlardı. Eser Yenenler bu programda hem bazen skeçlerde oynayarak yer alıyordu hem de sunuculuk yapıyordu. Sunuculuk yaparken skeç hakkında kısa ön bilgi veriyordu. Skeçi kimin yazdığını, kimin oynadığını ve kimlerin oynadığını söylüyor ve oyuncuları skeç oynaması için sahneye davet ediyordu. Sunuculuk rolünü, sunuculuğunu çok iyi yapan, sunuculuğunu rolleriyle de ön plana çıkaran bir kişiydi Eser Yenenler. Evet, proje Yılmaz Erdoğan'a aitti. Yılmaz Erdoğan bir de görüntü yönetmenliğini yapmaktaydı. Skeçlerdeki o müzikler, o dırı dırı dıt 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 dırı dıt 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 gibi, yani bunun zaten çok güzel hareketler, bunları izleyenler o muhteşem müzik tınısını ne olduğunu bilirler. Bu müzik tınısını da arkadaşlar Deniz Erdoğan yapmaktaydı. Film yapımcılığında Necati Akpınar yönetmenliğinde yapımcılığında Necati Akpınar yapmaktaydı. Yılmaz Erdoğan'ın yönettiği, Necati Akpınar'ın yapımcılığını yaptığı çok güzel bir tiyatrol gösteriydi. Hem sahne full doluyordu Çok Güzel Hareketler Bunlar yayınlandığında, hem de insanlar televizyonlarda izleyip çok güzel reyting kazandırıyordu. 3 sene boyunca reytingler üst sıradaydı. Ama her şeyin gibi, her güzel şeyin sonu gibi Çok Güzel Hareketlerin de sonu 2011 yılında geldi. Evet, kimler oynadı filmde? Kısaca onlardan bahsedelim. Pelin Öztekin, Büşra Pekin, Oğuzhan Koç, Ersin Korkut, Şahin Irmak, Metin Keçeci, Metin Yıldız, Aydan Taş, Ayça Ertuğran, Hamdi Kahraman, İbrahim Büyükak, Zeynep Koçak, Şevket Suha Tezel, Gülhan Tekin, Gülsüm Alkan, Burcu Gönder, Ayça Ertuğran gibi önemli oyuncular oynadı. Bu Çok Güzel Hareketleri bitmesinden sonra birçoğu ünlü oldu gitti. Oğuzhan Koç şarkılarıyla ön plana çıktı. Birçok ünlü isimle de düetler yaparak kendini kanıtladı. İbrahim Büyükak birçok filmde oynadı. Şu anda arkadaşlar çok önemli bir şahsla da internet platformu üzerinde çok güzel film yapmakta. Evet arkadaşlar, yine Ersin Korkut birçok dizide oynadı, birçok filmde oynadı biliyorsunuz. Ersin Korkut Şafak Sezer'le birlikte Kutsal Damacana serilerinde de yer almıştı. Yine biliyorsunuz arkadaşlar Ersin Korkut Survivor'a da konu olmuştu. Evet, çok güzel hareketler bunlar.
Güldür Güldür Show'a da fikir öncülüğü yapmıştı. Şu anda çok Güldür Güldür Show, Show TV'de devam etmekte ve aynı Çok Güzel Hareketler Bunlar ana konsepti neyse aynısını Güldür Güldür Show'a da yansıttılar. Siz Güldür Güldür Show'u mu daha çok beğeniyorsunuz yoksa eski Çok Güzel Hareketler Bunlar mı daha iyiydi? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok Güzel Hareketler Bunları izlediniz mi? İzlediyseniz hangi oyuncuları beğeniyordunuz? Ve hangi skeçler aklınızda kaldı? O Çok Güzel Hareketlerin o efsane müzik tınısı hala kulaklarınızda çınlıyor mu? Görüş ve düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çok Güzel Hareketler Bunlar bir aynı ekiple tekrar çekilsin ister misiniz? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, çok güzel oyunculardan kurulu, çok güzel skeçlerin yayınlandığı, tiyatroyu bir anlamda tiyatroyu bize sevdiren bir programda Çok Güzel Hareketler Bunlar. Çok Güzel Hareketler Bunlar çıktığında bir diye yazmıyorum, sadece Çok Güzel Hareketler Bunlar olarak geçiyordu. İkincisi çekildiğinde Çok Güzel Hareketler Bunlar 2 ismiyle yayınlanmaya başlamıştı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de Çok Güzel Hareketler Bunlar 1, Çok Güzel Hareketler Bunlar 2 ile ilgili görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Çok Güzel Hareketler 1 mi daha iyi yoksa şu anda yayınlanan Çok Güzel Hareketler 2 mi daha iyi? Görüş ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayalım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda hangi konuların konuşulmasını, hangi filmlerin, hangi dizilerin konuşulmasını istiyorsanız veya hangi oyuncular hakkında görüşmelerimi aktarmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.